Şanlıurfa'da uyuşturucu ticareti yaptıkları belirlenen şahısları takibe alan jandarma ekipleri iki buçuk kilogram esrar, otuz üç gram eroin, bir adet tabanca ve yüklü miktarda para ele geçirdi.
Edinilen bilgiye göre Şanlıurfa'nın Ceylanpınar İlçe Jandarma Karakol Komutanlığı'na bağlı Muratlı Jandarma Karakolu ekipleri ilçede satışa hazır uyuşturucu madde olduğu yönünde istihbarat aldı. H Ç, M A, H E ve M E isimli şüphelileri takibe alan ekipler şahısların bindikleri aracı Kırsal Muratlı Mahallesi'nde durdurdu. Araçta yapılan aramada bir miktar uyuşturucu madde ele geçirilince şüphelilerin evlerinde de arama yapıldı. Yapılan aramada H Ç isimli şahsın evinde iki buçuk kilogram esrar maddesi, otuz üç gram eroin maddesi, bir adet tabanca ve uyuşturucu satışından elde ettiği düşünülen yüklü miktarda para ele geçirildi. Jandarmadaki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen zanlılardan H Ç tutuklanarak cezaevine gönderilirken M A, H E ve M E ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.